Hepinize merhabalar arkadaşlar. Tarihin Başlıyor kanalı olarak bir yolculuğa çıkıyoruz ve bugün ilk konuğumuz Napolyon Bonapart. Hadi başlayalım. Bu adam Avrupa'nın yarısını fethetti. Krallar onun adını duyduğunda tahtlar sarsıldı. Napolyon Bonapart. Kimi için bir askeri deha, kimi için kana doymayan bir imparator. Ama şunu az çok kişi bilir. Onu yıkan şey düşmanları değil, kendi hatalarıydı. Bu videoda sıradan bir subayın nasıl imparatora yükseldiğini ve her şeyi nasıl kaybettiğini anlatacağım. Napolyon Bonapart on beş Ağustos bin yedi yüz altmış dokuzda Akdeniz'de küçük bir ada olan Korsika'da doğdu. Ailesi soylu kabul ediyordu ancak zengin değildi. Çocukluğu Fransa'dan çok İtalya kültürünün etkisinde geçti. Hatta Napolyon'un ana dili Fransızca bile değildi. Fransızcayı sonradan öğrendi ve hayatı boyunca aksanını tam olarak kaybetmedi. Sınıf arkadaşları onun aksanıyla dalga geçerken Napolyon saatleri kitaplara gömülerek geçiriyordu. Özellikle tarih ve savaş stratejileri onun için bir takıntıydı. Büyük komutanların hayatlarını okuyor, bir gün onların yerinde olmayı hayal ediyordu. Askeri okula girdiğinde yeteneklerinden çok disiplin çalışmasıyla dikkat çekti. Henüz çok genç yaşta kendisine tek bir hedef belirlemişti. bin yedi yüz seksen dokuz yılına gelindiğinde Fransa, tarihin en büyük krizlerinden birini yaşıyordu. Fransız devrimi patlak vermiş, krallar devrilmiş, ülke kaosa sürüklenmişti. Bu dönem birçok insan için korku ve belirsizlik demekti. Ama Napolyon Bonapart için bu bir fırsattı. Genç bir topçu subayı olarak görev yapan Napolyon, Toulon kuşatması sırasında gösterdiği askeri zekayla dikkat çekti. Topları doğru noktalara yerleştirdi, saldırıyı bizzat yönetti. Kuşatma başarıyla sonuçlandığında Napolyon'un adı Paris'te konuşulmaya başlanmıştı. Henüz yirmi dört yaşındayken general oldu. Bu dönem onun için neredeyse inanılmazdı. Napolyon'un ordusu alışılmışın dışında yönetiyordu. Hızlı hareket ediyor, düşmanını hazırlıksız yakalıyordu. En önemlisi ise şuydu. Askerleri onun için savaşmaya hazırdı. Çünkü Napolyon emirleri uzaktan veren bir komutan değil, ön safta savaşan bir liderdi. Fransız devrimi sona ermişti ama Fransa hala istikrarsızdı. Yönetim zayıftı, halk yorgundu. Ülke güçlü bir lider arıyordu. Napolyon bu boşluğu çok net gördü. bin yedi yüz doksan dokuz yılında düzenlenen bir darbeyle yönetimi fiilen ele geçirdi. Resmiyette bir diktatör değildi ama gerçek güç artık ondaydı. Kısa sürede düzeni sağladı, ekonomiyi toparladı, halkın güvenini kazanmaya başladı. Ve bin sekiz yüz dört yılı geldi. Paris'te tarihe geçecek bir tören düzenlendi ve Papa bile oradaydı. Ama Napolyon tacı Papa'nın elinden almadı. Herkesin gözleri önünde kendi başına tacı koydu. Bu an onun kim olduğunu açık açık gösteriyordu. Gücünü Tanrı'dan değil, kendisinden alan bir imparator.
Napolyon artık Fransa imparatoruydu ve hedefi Fransa sınırlarının çok ötesindeydi. Avrupa'nın eski düzenini yıkmak istiyordu. Kralların ve imparatorların kurduğu sistemi. Orduları peş peşe harekete geçirdi. Avusturya, Prusya ve İtalya Napolyon'un karşısında duramadı. bin sekiz yüz beş yılında tarihin en parlak askeri zaferlerinden biri yaşandı. Austerlitz Savaşı. Napolyon kendisinden sayıca üstün iki orduyu tek bir meydan savaşında bozguna uğrattı. Bu zaferle birlikte Avrupa'nın siyasi dengesi alt üst oldu. Ancak Napolyon'un gücü sadece savaş meydanlarından gelmiyordu. Getirdiği Napolyon kanunları hukukun herkese eşit uygulanmasını esas alıyordu. Kilisenin gücünü sınırlıyor, liyakati ön plana çıkarıyordu. Birçok halk onu kurtarıcı olarak görürken krallar için Napolyon durdurulması gereken bir tehditti. O artık sadece bir komutan değil, Avrupa'nın kaderini belirleyen bir adamdı. Her büyük yükselişin ardından fark edilmesi zor bir tehlike gelir. Yenilmezlik duygusu. Napolyon da bu hataya düştü. Başarıları arttıkça uyarıları dinlememeye başladı. Kendisine karşı çıkanları küçümsedi. İspanya'da başlattığı savaş onun için ilk ciddi uyarıydı. Gerilla savaşını hafife aldı ve ordusu yıprandı. Ama asıl felaket bin sekiz yüz on iki yılında geldi. Napolyon yaklaşık altı yüz bin askerle Rusya'ya girdi. Ruslar savaşmıyorlardı. Geri çekiliyorlardı ve topraklarını yakıyorlardı. Napolyon düşmanı yok etmek isterken kendisini açlıkla, hastalıkla ve yaklaşan kışla karşı karşıya buldu. Soğuk bastırdığında artık geri dönüş çok geçti. Bir zamanlar Avrupa'yı titreten ordu Rusya topraklarında yok olmaya başladı. Rusya'dan geriye kalanlarla Fransa'ya dönen Napolyon artık eski gücünde değildi. Avrupa devletleri de bu fırsatı kaçırmadı. İngiltere, Avusturya, Prusya ve Rusya Napolyon'a karşı birleşti. bin sekiz yüz on dört yılında Napolyon yenildi, tahttan indirildi ve Elba Adası'na sürgün edildi. Ama hikaye burada bitmedi. Napolyon Elba Adası'ndan kaçtı ve Fransa'ya geri döndü. Halk onu yeniden karşıladı, ordu tekrar onun yanında yer aldı. Tarihe geçen dönem başladı. yüz gün, son hesaplaşma. on sekiz Haziran bin dokuz yüz on beşte yaşandı. Waterloo Savaşı. Yağmur altında çamura saplanan bir orduda Napolyon bu kez zamanı doğru hesaplayamadı. İngiliz ve Prusya kuvvetleri birleştiğinde savaşın sonucu artık belliydi. Waterloo'da alınan bu yenilgi Napolyon iktidarını kesin olarak sona erdirdi. Waterloo yenilgisinin ardından Napolyon Bonapart için artık bir kaçış yoktu. Bu kez Avrupa'nın ortasında değil, Atlas Okyanusu'nun ortasında küçük ve ıssız bir adaya seçildi. Saint Helena. Napolyon hayatının son altı yılını burada sıkı gözetim altında geçirdi. Bir zamanlar ordulara komuta eden adam artık yalnızdı, anılarını yazıyor, geçmişini düşlüyordu. beş Mayıs bin sekiz yüz yirmi bir yılında Napolyon Bonapart hayatını kaybetti. Ölüm nedeni hala tartışmalı. Hastalık mıydı yoksa savaş zehirlenmesi miydi?
Ama bir gerçek değişmedi. Napolyon sıradan bir subay olarak başladı ve tarihin akışını değiştiren bir adam olarak hayata veda etti.